Hangi haller sehiv secdesi gerektirir ve sehiv secdesi nasıl yapılır?
<clears throat> Efendim, sehiv secdesi namaz içinde bazı, bakın namaz dışında farzlar var, namaz içinde de farzlar var. Namazı mesela dışındaki farz diyelim kıbleye doğru durmak veya ne diyeyim abdest almak falan falan diye, ama namaz içinde ki bir farzı unuttuğunuz zaman hem o farzı tekrar iade etmeniz lazım, tekrarlamanız lazım. Mesela tekbire tahrime ilk Allahu Ekber deyişimiz, eğer ben onu unuttuysam onu demeden, Allahu Ekber demeden benim namazım başlamaz. Nitekim Allahu Ekber demem lazım. Farzdır, bir ruku farzdır, her raketa mesela anlatıyorum, ruku farzdır, iki secde farzdır. Bu farzlardan bir şey unutulduğu zaman o farzın yerine getirilmesi lazım ve en sonunda iki namazın sonuna doğru sehiv secdesi yapılması lazım. İki sehiv secdesinin yapılması lazım. Mesela bir insan işte örnek veya misal olarak söylüyorum, ruku'a varmadan aceleyle secdeye gitmiş. Aklına geldi ben ruku'a varmadım, ruku yapmadan secdeye gelmişim. Secdeden kalkıp ruku yapacak ve tekrar secdeye gidecek ve namazın sonuna doğru da iki sehiv secdesini yapacak. Bir de bu durum var. Ama namaz içinde bazı başka böyle şeyler var. Mesela vacip olan, farz değil ama vaciptir. Mesela diyelim iki rakattan sonra insanın oturması lazım. Üç rakatlı namazlarda veya dört rakat namazlarda iki rakat sonra insanın oturması lazım. İnsan bunu unutmadan, ne diyeyim, yapmadan ayağa kalktı. Unuttu, ayağa kalktı. Aklına geldi, ya ben iki rakat sonra aslında oturmam lazımdı. Oturmadım. Bu çünkü farz değildir. Böyle bir durumda insan namazına devam edecektir ve namaz sonuna doğru sadece iki sehiv secdesini yapacaktır. Şimdi bunun efendim farzı nedir, namaz içinde vacip nedir, sünnet nedir falan, bunların namaz kitaplarında zaten bunun ayrıntılar bulunmaktadır. Ama kısacası bir farz, namaz içindeki bir farzı insan unutmuşsa farzı tekrar iade etmeden, tekrarlamadan namazı olmaz, farzı yerine getirilecek ve en son iki sehiv secdesi yapılacak. Ama eğer bir vacip unuttuysa o zaman sadece sehiv secdesi yapılacak. Onun tekrarlanması, vacibin tekrarlanması, yerine getirilmesi şart değildir eğer insan unutmuşsa.
Evet. Peki.